Arkadaşlar merhaba. Bugün Dev C Plus uygulamasında sizlerle beraber eee, bir haftanın günlük menüsünü programı yaptı, yapacağız. İlk başta şeyimizi ekleyerek, e, kütüphanemizi ekleyerek başlayalım. Include komutuyla ilk kütüphanemizi ekliyoruz. Standart nokta h kütüphanesi bize eşlik edecek bu kodda. Şöyle main ana fonksiyonumuzu başlatalım. Süslü parantezlerimizi açalım. Şimdi integer'la önce while'la while komutuyla şöyle bir yazalım ve de while'ın süslü parantezlerini açalım ve de kodumuzu yazmaya başlayalım. Integer'la gün adında bir değişken tanımlıyoruz. Integer'la gün değişkenimizi tanımladık. Printf komutuyla haftanın günleri yazdıracağız. İlk günümüz şöyle bir, şöyle yapalım. Güzel gözüksün. Pazartesi ters slash n iki Salı üç Çarşamba şöyle dört Perşembe şöyle altı pardon şöyle beş Cuma altı şöyle cumartesi yedi Pazar. Şu araya da bir boşluk atalım. Hı.
Şöyle yapalım ve de kodumuzu bitirelim. Günlerimizi yazdırdık hafta alt alta. Pazartesiden cuma pazar kadar. İkinci kodumuz olan, dur. Şurada hemen bir hata yapmışız. Bu ters slash olacak arkadaşlar. Heh. Şimdi günlerimizi yazdırdık. Printf komutuyla şimdi kullanıcının hangi günü istediğini soracağız. İlk olarak bir gün seçiniz noktalı virgül diyelim. Kapatalım. Kullanıcıya bir gün seçmesini istedik. Scanf ile e, almış olduğumuz bir günü scanf ile şöyle almış olduğumuz günü gösterdik. Şöyle kapattık. Sonra if ile bu para, programı kapatmak için bir terim tanımlayacağız. If gün eşit eşit eksi bir olursa, eğer gün eksi bir olursa programı kapat. Return sıfır noktalı virgül dedik. Kodumuzu kapattık. Şuraya boşluk bırakma. Return sıfır dedik. Şimdi bu şeyde switch case komutunu kullanacağız. Switch switch case komutunu kullanacağız. Şöyle gün. Switch case'in süslü parantezlerini açıyoruz. Ve de buraya günü, günleri yazmaya başlayacağız. Case bir noktalı virgül. Case iki noktalı virgül. Yavaş yavaş sakin. Case iki noktalı virgül. Case üç, case dört, case case beş noktalı virgül.
Ve de case yedi noktalı virgül. Şimdi günlerimizi de ekleyelim. Printf pazartesi tesi yemek menüsü diyelim. Nokta virgül diyelim ve de pazartesinin yemek menüsünü yazalım. İlk gün kullanıcı için ne yazalım? Tarhana çorbası, bulgur pilavı, bulgur pilavı, mevsim salata ve de kola olsun. İlk günün menü bu. Noktalı virgül, pardon, şöyle noktalı virgül koyduk. Heh. Ve de kodumuzu break komutuyla kırdık. Şimdi ikinci günümüzünkini yazalım. Printf'le ikinci gün salı yemek menüsü, salı yemek menüsü, şöyle nokta virgül, kelle paça paça çorbası diyelim, virgül, baklava virgül, bugün de ayran içsin ama buraya bir tane de ana yemek yazalım da aç kalmasın. Kelle paça çorbası. Şuraya bir virgül daha at. Bir de şuraya şey yazalım. Yemek olarak da kuzu kafes. Biraz güzel yemek oldu ama oranın yemekleri de güzelmiş. Break'le gene kırıyoruz. Ve de üçüncü günümüzü yazalım.
Domates çorbası, kabak dolması, virgül, kadayıf tatlısı, soda. Dördüncü gün için Perşembe yayla çorbası, yayla çorbası, ee, Sivas kavurma üstü pilav, virgül, yemek olarak da tatlı olarak da ne verelim? Kazan dibi, mercimek çorbası, hmm, mercimek çorbası, tas kebabı, Dondurma. Tatlı olarak dondurma, içecek olarak da Fanta. Nokta virgül. Şimdi printf. Perşembe günü menüsünü şey cumartesi günü menüsünü Yozgat, Yozgat usulü bir menüyle yapacağız. Bizim orada tarhana çorbası severler. Yöresel olarak şöyle önce bir şey yazalım. Cumartesi tarhana çorbası virgül testi kebabı, tarhana çorbası, testi kebabı e, virgül tatlı olarak da bizim orada ne yerler? Şey olsun. E, kadayıf olsun. Virgül ayran ama böyle köy ayranı. Yedinci gün printf komutuyla pazar yemek menüsü nokta virgül hmm. Ne pazar günü ne, ne içelim? Mantar. Mantar çorbası virgül Arap yok, çorba olarak Arabaşı çorbası içelim. Arap aşı çorbası, Arabaşı çorbası, Arabaşı çorbası virgül ana yemek olarak ee, Ana yemek ne olabilir? Adana kebap. Çok alakasız oldu ama Adana kebap. Yanında da güzel bir ne yenir Adana kebabın yanında tatlı olarak? Katmer. Katmer tatlısı. İçecek olarak da şalgam. Şalgam suyu diyelim. Şimdi e, kodumuzu kapattık. Şimdi şey yazacağız. E, şuraya default yazacağız. Şöyle. Şunları da yaklaştıralım. Default. Default yazdık. Eğer bunun dışında bir şey girerse arkadaşlar, print f komutuyla şöyle e, şey yazdıracağız. Printf komutuyla lütfen hemen önce bir süslü parantezin içine açalım. Lütfen bir ila yedi arası bir sayı gir. O hata verdi ama dur. Hata mesajında diyor ki önce diyor noktalı virgül, şuraya bir şey yapalım. İki nokta üst üste diyelim. Hemen bir kodumuzu çalıştıralım. Evet, kod çalıştı. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Şuraya dur. Hemen bir düzeltelim. Pazar ters slash n dedik ve bir gün yemek menüsü seçin. Şimdi ters slash n'leri şuralara da koyalım arkadaşlar. Yoksa kodumuz kötü gözükecek. Ters slash n. Ters slash n.
Hemen ekleyelim. Bir satır atlamaya komutlarını. Şimdi çalıştıralım. Evet. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma dedi. Pazara kadar saydı günleri. Bana diyor ki bir gün seçiniz diye bana bir so- e, soru yöneltiyor. İkinci günü seçtim mesela. İkinci günde diyor kelle paça çorbası diyor. Kuzu kafesi diyor. Baklava diyor. Ayran diyor. Tamam. Tamam. Me, e, çorbamız, ana menümüz, tatlımız ve de içeceğimiz. Şimdi beşinci günü seçtim. Ne yaptı? Mercimek çorbası, tas kebabı, dondurma, fanta. Altıncı gün tarhana çorbası, testi kebabı, kadayıf tatlısı, ayran. Yedinci gün arabaşı çorbası, bizim Yozgat'ın yöresel çorbası, Adana kebap, katmer tatlısı, şalgam. Yedinci günde sekiz yazıyoruz. Evet, bize diyor ki lütfen diyor bir ve yedi arası diyor bir sayı girin diye bize bir uyarı mesajı verdi. Şimdi bir de eksi bir deneyelim. Eksi bir yazdığımız anda da programın kapanması lazım. Yazdık. Evet, programı bitirdi. Şimdi neler yaptık baştan sona bir izleyelim, görelim arkadaşlar. Include komutuyla e, kütüphanemizi ekledik. Standart kütüphanesi bu şeyde kullanacağımız kütüphane. Sonra main ana fonksiyonumuzu yazdık. Sonra süslü parantezimizi açtık. While diye bir döngü açtık. Döngümüzün sürekli tekrar etmesi için, yani birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün diye bize sırasıyla sorması için. Sonra e, integer'la bir gün tanımladık. Printf ile e, bu günlere yukarıdan aşağıya doğru ters slash n koduyla komutuyla yukarıdan aşağıya göre e, doğru pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar olarak yazdırdık. Printf komutuyla e, kullanıcıya gene bir mesaj verdik. Bir gün seçmesini istedik kullanıcıdan. Bir gün seçtikten sonra kullanıcıdan aldığımız bu mesajı desimal olarak gün olarak e, tara- bilgisayara tarattık. If komutuyla bir koşul koştuk. Eğer dedik gün dedik bire eşit olursa dedik, iki eşittir eşit anlamına geliyor. Eğer dedik gün eksi bire eşit olursa return sıfır yap. Yani programı kapat dedik. Switch case komutunu kullandık burada. Switch case komutu her e, böyle karmaşık işlerde kullanmış olduğumuz bir komut.
Gün olarak bir e, şey tanımladık. Terim tanımladık. Sonra case komutuyla, switch case komutuyla switch case case bir, case iki, case üç, case dört, case beş, case altı, case yedi olarak yazdık. Sonra printf komutuyla birinci gün diyor, pazartesi gününün menüsünü beraber hazırlamış olduk. En sonunda noktalı virgülümüzü koyduk ve ilk satırımızı kapattık. Break'la e, bundan sonra e, devam etme diyor yani. Birinci günü yazdıktan sonra ardına direkt ikinci günü yazdırma diye e, komutu engellemek amaçlı break komutunu kullanıyoruz. Kırmak anlamında. Kodu kırıyor. E, evet diğer işlemler de aynı. Noktalı virgüllerimizi koyduk. E, ters slash n'lerimizle hepsini bir alt satıra yazdırdık. Güzel gözükmesi için. Default komutuyla eğer dedik e, bunun tersi olursa, yedinin üstüne çıkarsa, sekiz, dokuz, on bir sayı yazarlarsa printf komutuyla kullanıcıya bir sayı şey e, mesaj gönderelim dedik. Lütfen dedik bir ve yedi arası bir mesaj girin diye söyledik. Süslü parantezlerimizi de kapattık ve de kodumuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.